Şanlı Türk bayrağımız hepimiz için hangi görüşte olursak olalım birleştiğimiz tek nokta. Türk milleti olarak bayrağımız her şeyimizdir. Dinimiz, imanımız, namusumuz. Hepimiz canımızı bile vereceğimiz şanlı Türk bayrağımızı tanıyor muyuz? Ne anlama geliyor? Yıldız nedir? Hilal nedir? Neyi temsil ediyor? Kardeşlerim, yıldız Türk bayrağında sevgili peygamberimizi, hilal ise tüm dünya Müslümanlarını temsil eder. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın resmi bayrağı kabul edilmiş bayrağımız yıldızı ile Efendimiz'i, hilali ile ümmeti Muhammed'i, tüm Müslümanları temsil eder. Rengi ise şehitlerin kanının rengidir. Rabbim vatanımızı, bayrağımızı daim eylesin. Amin.